Kedini iki kere yalarsanız diliniz otuz bir santim uzuyormuş. Kedini iki kere yalar...
Gülmekten anırdığım
Videolar P T bir.
Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim gülüyor arkadaşlar. İçim gülüyor. <laughs> Şu an gülmem geldi. Ama neyse boş.
Gülmekten anırdığım.
Ee, biraz kadınım ama. Like almışsın.
Gülmekten
Benim belli bir sesim yok. Bazen böyle çıkıyor.
Bazen e, böyle çıkıyor.
Ne oluyor lan? Cerenli Eren oldu.
Çıkıyor. Benim belli
Hoş geldin. Bu videoda gülmeme challenge'ı var. Challenge'a geçmeden üç saniye önce abone olup like atamazsın. üç, iki, bir. Başla.
Yaptım.
Kıskan çok güzelim. Ha ha. Ne yapayım? Hoş geldin. Bu videoda gülme
Parfümleri var, çıplak ürünleri var. Ama bu saçma şeyleri ne bize göstermiyor. Bize saklı. Değil değil söyle.
Yemin ediyorum bana, şimdi bana birisi dese inanmam. Dedim bana bak. Ablamı izledim dedim, otuz senedir o söyledim.
Anladık kanka, hakikaten video için koymuş oralara.
Doğum taşınızda dokuz.
Bu ne?
Öğretmenime dedim. İshal olmuşum tuvalet.
Osman Türk. Osman Türk. Osman Türk. Osman Türk.
Televizyonunuzu açık bırakmayın. Yoksa ne olur biliyor musunuz? Elektrik faturasını gören babanız
Milattan önce çıkmıştı bu. beş Ekim'de atmışım.
Size mükemmel bir uçan tekme atar.
Bu akımı bırakın artık. Yeter.
Oğlumun tabancası yapıyor amcası. Sana kayta yaması. Oğlumun tabancası.
Evet. Ama artık diğer dünyada yapabilir miyim?
Attım attım
Balonu kapatmış olabilir mi?
Oğlum.
Kadın bilmiyorum ama e, onun böyle bizim yerde yaşayan bir tane biri var, aynı bayağı benziyor.
Welcome to
Aha.
Oo, oo, sanki Gangnam Style. Oğlum Gangnam Style'ı özledim. Ve, ve organize baba. Evet. Se chatten seçmeye daha devam edelim.
Mi
Şunu on kişi daha alacağız kanka.
mi
Hemen bir yazın kanka şu an chat'e. Şimdi
pardon.
şuraya alalım abi. Shorts yayınını izleyenler yanlış yayını izliyorsunuz kanka. Diğer yayına gelin. Abone verir misin? Ne olur bir de hesaba. Can Spam'e. Onu abone yarışmasında bakarız kanka. G S hemen sana da bakalım. Tamam. Bu arada
Tam bana de be.
Akıttı.
Aa,
Yo, her yeri açıyor tek bir vanayla. La ben bunu nereden bileyim?
var
<laughs> Ben bunu tek başıma nasıl bulayım? Top aldı.
ne bu? Oyun ne? Ay, adını unuttum.
Ne yapıyorsun lan?
Aha uçtu uçtu uçtu. <laughs> Kuş uçtu. Elhamdülillah.
Demiş. Hoş geldin casus.
Olsun. O yüzden arkadaşlıktan çıkarma gibi vesaire şeyler yok. Buradaki kombinler nasıl bu arada ya? Buradaki kombinler nasıl oldu bir bakayım. Gerçi bunların hepsi ha bunlar
Destek olmuş. Bu ne? Seri? No. Anlamadım. Oo, Türkiye.
Türkiye yapacağım.
Dün ablama dedim ki Burası yani.
Türkiye mi ya?
Burası böyle karşı.
Mi? Herhalde o değil ya.
Dedi belediye çalışıyor dedi.
Evet.
Bizim belediye çalışıyor dedi.
Muhtarın
Bizim Şey,
Lan emoji nerede?
muhtar muhtar.
Bizim şimdi bizim oradan Şeyden bizim o belediyeden bir de şato
Muhtar da iş yok.
Türkiye.
Yaptı mı?
Türkiye, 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 Türkiye. Türkiye, Turkish, Turkish, Turkish. Türkiye, İnşallah Türkiye yapar.
Şimdi oraya
Lütfen.
Süpürgeyi lütfen.
Güzel
İnşallah Türkiye kadar ya.
Diğer bir bakar.
Türkiye, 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 Türkiye.
Nah, I'm just kidding, guys. It's a joke. It's a joke. Please don't get mad.
Aa, Dilek var.
Ze Esteban, shout out to Esteban, Dilek. Shout out to Dilek. Shout out to Rose. Oh, Dilek again with the
Var.
Bananini, tortugin, dragon frutini, tralalero, tralala, orcalero, orcalero.
Tralala. Canlı yayın izleyelim dedik kanka. Çıkanlara bak.
Arada şey diyor da
Birden bir kişiydi. Kaç on dört kişi oldu hayatım. Bir anda on dört kişi geldi.
Kim? Bilmiyorum.
Süper. Bak demek isteyince
Ee, e, bir horozun iki bacağı vardı. Bir bacak daha eklendi. Bir bacak kayboldu. Bir bacak daha eklendi. Bir saniye.
O tuzları çay der genelde.
Dört. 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 Yüzde yüzdü. Dört bence arkadaşlar ya.
Hadi şura. Kalk anne.
Zaman yok da bu böyle oldu. Benim yan randevum var ya.
Abone olun ismini okuyorum. Oldum ya.
Hasta olursan şart.
Selam. Tamam Eren.
Allah korusun yani. Olur ya insan tabii. Kötü için aslında.
Let's go serious.